Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lego EV3 seti temel eğitiminde özellik olarak tuğlanın özelliği ve genel olarak biz bu EV3 setini nasıl kullanıyoruz, neler var içerisinde, ne tür çalışmalar yapacağız, bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Şimdi baktığımız zaman EV3 robotik seti eğlenceli bir set. Algoritmik düşünme becerisi kazandırıyor, programlama becerisi kazandırıyor. Bunları yaparken ayrıca kişilerin bu çalışmalarında programlama dışında robotun hareketliliğini de sağlamaları gerekiyor. Tabi robotun hareketliliğini sağlamak için de gerekli olan komutsal yapının kullanılması gerekiyor. Bu da yazılımla gerçekleşiyor. Yazılımın kolay anlaşılır ve simgeye dayalı bir programlama arayüzü olması nedeniyle kullanımı bayağı kolay arkadaşlar. Baktığımız zaman yazılımı böyle inceleme aldığımızda yazılım kolay kodlanabiliyor. Tek yapmamız gereken istediğimiz komutun ikonunu küçük resimler şeklinde sürükle bırak yöntemiyle bırakıp birbirlerine bağlantılarını sağlamak. Bu şekilde ileriye doğru ya da paralel yapıda robot tasarımlarını yapabilmek için, hareketlerini gerçekleştirebilmek için görsel programlama gerçekleştirebiliyorsunuz. İlkokul çocuklarının kullandığı Scratch programlama yapısına tabii ki de benziyor. Veri toplama, analiz etme ve seçenekleri, deneyleri yapabilme, sensörlerden gelen verilere göre tahminler oluşturabilme, gerçek sonuçlarla karşılaştırıp sonuçların trigonometrik oranlarını alabilme gibi birçok farklı hesaplamaları yapabiliyoruz biz bu yazılım sayesinde. Yazılımı yine incelediğimiz zaman içerik geliştirme bölümüyle öğretmenler kendi içeriklerini ve inşa kılavuzlarını, yani tasarımlarını, robotun tasarımını da içine dahil ederek EV3 yazılımı içerisinde hem robotun tasarımını nasıl yapılacağını, hangi kademelerle geçeceğini gösterebiliyorlar. Hem de programlamasını nasıl yapacakları ile ilgili bilgileri içinde barındırıyorlar. Zaten baktığınız zaman burada bir tasarım örneği mevcut. Bu tasarım örneğinin hangi adımlarla, örneğin 38. adımını göstermiş, hangi adımlarla gerçekleştirileceğini ve hangi programı nasıl yapacağının görsel bilgilerini sunuyor bizlere yazılım. Bu yazılım çok rahat bir şekilde bundan dolayı kullanılabiliyor. Şimdi gelelim EV3 tuğlaya, yani brick diye ifade ettiğimiz yapıya. Bunun içerisine baktığımızda 300 MHz'lik ARM9 işlemcisi bulunuyor. 16 MB flash belleği, 14 MB ROM belleği ve 176 x 128'lik siyah beyaz bir ekran çözünürlüğüne sahip bir ekranımız söz konusu. USB 2.0 ile bağlandığımız zaman 480 megabit bölü saniye, USB 1.1 ile bağlandığımız zaman da 12 megabit bölü saniyelik bir bilgisayarla bridge arasında, tuğla arasında iletişim gerçekleştirebiliyoruz. MicroSD kartımız mevcut burada. SDHC versiyonuyla, versiyon 2'siyle 32 GB'a kadar destek veriyor. 4 adet motor ve 4 adet de sensör portumuz bulunuyor. Şurada gördüğünüz gibi ayrıntılı şimdi değineceğiz. Konnektörlerimiz var. RC40, RC12 port bağlantısıyla bağlanıyorlar bunlar. Ayrıca otomatik ID desteği kullanılıyor. Şimdi ön tarafına baktığımız zaman tuğlamızın düğmelerimiz mevcut. Bu düğmelerimizi numaralandırdık biz. Bir nolu düğmemize baktığımız zaman bu geri alma, çalışan programa iptal etme ve EV3 programını kapatmak için kullanılıyor. İkinci düğme ortada bulunuyor. Bu düğmeyle kapatmak istenen bir alan varsa ya da onaylanmak istenen bir durum söz konusuysa, ayarları seçmek istiyorsanız, bridge programının uygulamalarında dolaşmak istiyorsanız, bloklar arasında onay vermek istiyorsanız gibi bunları yapmak için tamam özelliği göstermiş oluyorsunuz. Örnek olarak da işte onay kutusunu seçmek için bir düğmeye basmak gerekebiliyor. Çevresinde gördüğünüz gibi 3 diye işaretlediğimiz sağ, sol, yukarı ve aşağı şeklinde hareket sağlayan, menü içerisinde hareketliliği sağladığı gibi programlarınızla robotunuzun da sağa sola ileri geriye gitmesini sağlayabileceğiniz bir düğme grubu oluyor bu üçüncü düğmeler diye ifade ettiğimiz yapı. Portlarımıza baktığımız zaman giriş portları ve çıkış portları olarak iki grup portumuz var. Giriş portunda 1, 2, 3, 4 diye sıralanıyor ve buraya genelde sensörleri bağlıyoruz. Çıkış portlarına ise motorlar genelde bağlanıyor. Bunlar da A, B, C ve D diye ifade ediliyor. Bilgisayara bağlantı yapmak için yine bu çıkış portlarının olduğu hizada PC portu diye ifade edilen port yuvamız var. Bu port yuvasıyla da biz bilgisayar bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Şurada ise adaptör şarj işlemlerini yapmamız için, yani batarya varsa eğer bataryasını şarj etmek için ya da pil takılıysa pille çalışıyor zaten, altı pille çalıştığını söylemiştik. Şimdi sağ ve sol yönlerdeki yapısına baktığımız zaman da hoparlörümüz mevcut. Hoparlör programlamada kullanılan ses efektlerine dahil olmak üzere birçok EV3'te ki tüm seslerin bu hoparlör üzerinden çıkarılmasını sağlayabiliyoruz. Eğer bu ses çıkarma işlemi, hoparlör kullanma olayı bizim için önemliyse tasarım yaparken hoparlörün önünün açık olacağı şekilde bir tasarım yapmamız gerekiyor. EV3'ün yazılımında tüm bu ses dosyalarını nasıl kullanılacağı ile ilgili ya da neler yapılıp da bu seslerin ortaya çıkarılacağı ile ilgili örnek uygulamalar da mevcut. Bizler de onlarla ilgili yazılım kısmında değineceğiz. Gelelim USB ana portuna. Bu USB ana portu kablosuz bağlanmak için veya en fazla 4 portun birbirine bağlanması için kullanılıyor. Bir de USB Wi-Fi dongle eklemek amacıyla da kullanılabiliyor. Bunun dışında SD kart portu var. Bu da söylemiştim az önce zaten. 32 GB'a kadar maksimum destek veriyor. EV3 tuğlalarının belleğini yükseltmek için kullanılıyor. Python programlama diliyle EV3'ün şu anda programlanması mümkün. Diğer dilleri de aynı şekilde programlanması mümkün. Bu 32 GB'lık alan içerisine Python komutlarının çalışması için gerekli olan programı yükleyerek Python programlarıyla da EV3 programlanabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.